Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam yeryüzünde Allah'ın elçisi bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Ve aynı zamanda salat ve selam Peygamber Efendimiz'e o zor günlerde sahip çıkan aile fertlerinin ve aynı zamanda sahabe efendilerimizin yıldızlar kadar pak ve temiz olan o çilekeş sahabe efendilerimizin üzerine olsun. Onlar ki kendi şehirlerini, kendi yaşadıkları yerleri dini mübini İslam'ın yaşaması için terk ettiler. Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Ama Kur'an-ı Kerim'i bugünlere kadar ulaştırdılar. Salat ve selam onların üzerine olsun ve inşallah bizlere de şefaat etsinler, himmet etsinler. Evet dostlar, bu uzun duadan sonra hemen dersimize başlayalım. Bugün Rabbim nasip ederse Mülk suresinin 27. ayetinden devam ediyoruz. Ve Tebareke sayfasının son sayfasını işliyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Felemmâ, felemmâ mimi tuttuk. Niçin? Mimin üzerine veya nun üzerine şedde geldiği zaman misleyin ma'alune olur ve tutulur. Felemmâ mimi bir elif çekiyoruz. Meddi tabidir. Mimi çeken harfi metten uzatma harflerinden hangisi gelmiş? Elif gelmiş. Ve bir elif uzatıyor. Biz buna meddi tabii diyoruz. Tabii uzatma. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarı ne kadardı? Bir parmak kaldırılıp indirilinceye kadar geçen zamandı. M veya elif diyecek kadar zamandı. Elif gibi. Felemme ra'evhü ra'e. Ra harfi üstün olunca kalın okunur. Ra, ru. Ötüre olunca da kalın okunur. Ra, evhü. Elif üstün e. İnce. Ra, evhü. Burada hü zamirini veya hü harfini, h harfini çekmiyoruz. Niçin çekmiyoruz? Bunun bir kuralı var. Hemen onu gösterelim.
H zamiri. Burada H yazmış. Türkçe kuralları gereği H yazmış. H zamiri. H zamirinin evveli harekeli olursa uzatılır. Bakalım. Burada H zamiri var. Hü gelmiş. Evveli nun harfi var. Harekeli mi? Harekeli. Üstün gelmiş. İnnehu uzatıyoruz. H zamirinin evveli harekeli olursa uzatılır. İnnehu hu diye uzattık. H zamiri gelmiş. H zamirinden önceki harf hangi harf var? B harfi var. Esre gelmiş. Harekeli mi? Harekeli. Bundan dolayı H zamirini uzatıyoruz. Bihi, bihi, bir elif. H zamiri gelmiş. H zamirinden önce hangi harf var? Lam harfi var. Üstünü harekeli. Bundan dolayı H zamirini uzatıyoruz. Lehu, lehu gibi. H zamirinin evveli hareketsiz olursa, kısaltılarak okunur. Uzatılmaz. Bakalım. H zamiri gelmiş. H zamirinin önce ne var? Sakin var. Bakın cezim var. Cezim olursa, evveli hareketsiz olursa, sakin olursa uzatılmaz. Aleyhi. Hi uzatmadık. Niçin? H zamirinden önce hangi harf gelmiş? Y gelmiş. Y'nin harekesi var mı? Yok. Ne var üzerinde? Cezim var. Bundan dolayı H zamirini çekmiyoruz. Aleyhi. İleyhi. Burada başka bir kural var. H zamirinden önce hareketsiz bir harf gelirse, uzatma harflerinden vav, y, elif'ten birisi gelirse, harekesi olmaz ise H zamiri çekmez. Fihi. H zamirinden önce demek ki uzatan bir Y gelmiş burada. Uzatan vav gelirse, uzatan elif gelirse H zamiri çekmez. Fihi. H zamirini çekmiyoruz. Çünkü önünde hareketsiz bir uzatma harfi var ve çekiyor. Bunun istisnaları var. Bunları daha sonra görürüz inşallah. Ra'evhü. Bundan dolayı çekmedik. H zamirinden önceki harfin harekesi sakin ve hü zamirini çekmiyoruz. Ra'evhü felemme ra'evhü zül keskin z zül fetensiyet fetensi tuttuk. Niçin?
İhfa olduğu için iki üstünden sonra sin harfi gelince ihfa olur. İhfa şöyledir. Tenvin veya nun sakinden sonra 15 harften biri gelirse ihfa olur. Burada 15 harften birisi olan sin harfi gelmiş. İhfa olur ve tutuyoruz. Zülfeten si, zülfeten si et. Geçelim. Si et. Dört elif çekiyoruz si'yi. Harfi metten si'yi çeken y var. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl olur. Bunu da gösterelim hemen. Meddi muttasıl bitişik met demektir. Muttasıl bitişik demek biliyorsunuz. Bitişik met. Harfi metten sonra, harfi met demek uzatma harfi. Met demek uzatma demek. Uzatma harfinden sonra sebebi metten hemze gelip ikisi bir kelimede beraber olursa, bakalım. Harfi metten sonra, uzatma harfinden sonra burada C'yi uzatacağız. Hangi harf uzatıyor? Uzatma harflerinden hangisi gelmiş? Cim harfinin önüne elif gelmiş. Elif gelirse ve hemen yanında sebebi metten hemze gelirse gelmiş. Bakınız. Uzatma harfi gelmiş. Bir de sebebi metten hemze gelmiş. Hemze gelirse ikisi aynı kelimede olduğu için C, E geldi demek Arapçada. Bir kelime. Aynı kelimede beraber olduğu için biz buna meddi muttasıl diyoruz. 4 elif miktarı uzatılması vaciptir. İzâ câe. İzâ câe. Bir de anlatalım. Harfi metten elif gelmiş. Bakın cim harfine elif gelmiş. Uzatma harflerine elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi yan yana olursa ve bir kelimede olduğu için med muttasıldır. 4 elif uzatılması vaciptir. Ulaike. Burada ise lamı çeken elif var üzerine bakınız. 4 elif çeken elif var. La diye çekiyor. Elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. L ile hemze yan yana olduğu için meddi muttasıl olur. 4 elif çekilir. C, E. C'yi 4 elif çekiyoruz. Cim harfini çeken uzatma harflerinden hangisi gelmiş? Y gelmiş. Bu arada hemen hatırlatalım. 3 tane uzatma harfimiz var. Vav, Y, Elif. Burada Elif'i gördük. Şimdi Y'yi görüyoruz. Cim harfini uzatan uzatma harflerinden harfi metten yani hangisi gelmiş? Y gelmiş bakınız. C diye çekiyor.
Sebebi metten hemze gelmiş. Hemze geldiği için bu c'yi biz 4 elif çekiyoruz. İkisi aynı kelimede olduğu için metni muttasıldır. 4 elif uzatılır. Zaten harfi metten sonra hemze gelince metni muttasıl oluyor. Uzun elif gelince metni munfasıl oluyor. Evet. Metni muttasıldır. 4 elif çeker. Çekelim. C, E. C, E. Şimdi bu örneğimizi gelelim. Burada harfi metten vav gelmiş. 3 tane harfi metten birisi olan vav gelmiş. Burada elif, burada y, burada vav gelmiş. Sin harfinin önünde, sü'nün önünde bir tane uzatma harfi gelmiş. Sü diye uzatmamız gerekiyor. Harekesi olmayan bir elif gelmiş. Uzatma harfi. Sü. Sebebi metten hemze gelmiş. Uzatma harfinin yanında yan yana geldiği için hemze, biz bu sü'yü 4 elif uzatıyoruz. Harfi metten vav, sebebi metten hemze yan yana gelmiş. Metni muttasıl olur. 4 elif uzatılır. Sü'e. Sü'e. Evet, bu metni muttasıl kuralıdır. Burada da sin harfini çeken harfi metten uzatma harflerinden y gelmiş. Si. Sebebi metten de hemze gelmiş. İkisi yan yana aynı kelimede. Bundan dolayı biz si'yi 4 elif uzatıyoruz. Si et. Vu. Vücü hullezine. Cim harfini bir elif çekiyoruz. Cü diye. Vü. Vücü hullezine. Bir daha okuyalım. Vücühüllezine. Peltekse. Zine. Keferu. Keferu. Ru. U diye çekiyoruz. Metni tabidir. Harfi metten vav gelmiş. Uzat diyor vav harfini. Keferu. Ve gîle. Gaf kalın olduğu için g diyoruz. Ve gîle. Sonuna doğru iyileştiriyoruz. Veya I ile i arası bir harf çıkarıyoruz. Ve gîle, gîle, h, h çeken uzatma harfi var. Uzatma işareti var. H, zellezi, iki tane peltek zel yan yana gelmiş. Hâzellezî ve gîle hâzellezî, hâzellezî.
Küntüm. Küntüm. Nun harfinde gunneli olarak tuttuk. Niçin? Nun sakin olursa, nundan sonra T harfi gelirse ihfa olur, tutulur. Küntüm bihi. Mim sakinden sonra B harfi gelince dudak ihfası olur. Tutulur. Küntüm bihi, tüm bihi. Küntüm bihi, tüm bihi. Mim sakinden sonra B harfi gelince dudak ihfası olur. Mim sakinden sonra mim gelince mislin ma'lumun ne olur? Mim sakinden sonra B ve mim harfinden başka bir harf gelirse tutulmaz, ızhar olur. Biz şunu bilelim. Mim sakinden sonra, yani mimin üzerinde cezim var. Biz buna mim sakin diyoruz. Mim sakinden sonra B harfi gelirse dudak ihfası olur ve tutulur. Tüm bihi, küntüm bihi, bihi. Hi çekiyoruz. Niçin? H zamirinden önceki harfin harekesi var. Bihi bir elif. Tette'un. Tette dal harfi tette'un. Ayn. Un. Ayet sonlarında durduğumuz zaman medde arız yapıyoruz. Medde arız olur ve dört elif çekilir. Tette'un gibi. Arızalı met demek. Eğer geçer isek tette'une gul. Geçer isek bir elif çekiyoruz. Eğer durur isek dört elif çekiyoruz duraklarda. Yavaş okuyuşlarda. Tette'un. Gul. Gaf kalın. Kul değil. Ga. Gul. Erra eytüm. Erra. Bakın ra kalın olduğu için A sesi çıkarıyoruz. Erra eytüm. Erra eytüm in. Ehleke niyallahu. İn e. Nun sakinden sonra elif gelmiş. Hangi tecvid kuralı olur? Biz biliyoruz ki her nun sakinden sonra veya her tenvinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Burada nun sakinden sonra elif gelmiş. Hangi tecvid kuralı olur? Izhar olur, tutulmaz.
Izharda tutmuyoruz, ihfada tutuyoruz. Tam tersi. Izharın 6 tane harfi var. Hemen gösterelim. Kıymetli dostlar, dedik ki nun sakinden sonra veya tenvinden sonra bu 6 harf gelirse ızhar olur, tutulmaz. Nun sakinden sonra ve tenvinden sonra bu 15 harf gelirse tutulur. O zaman size kısa bir formül söylüyorum. Biz bu 6 harfi ezberleyelim. Tenvin veya nun sakinden sonra bu 6 harf gelirse tutmuyoruz. 6 harften başka bir harf gelirse tutuyoruz. 15 harfi ezberlemeyebiliriz. Ezberlemekte zorlanabiliriz. Bunlar da çok basit zaten. Elif, H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de H harfi var. 6 harf. Bu 6 harf gelince tutmuyoruz. Bundan başka gelen bütün harflerde tutuyoruz. Hemen kitabımıza döndük. İn, e. Nun sakinden sonra elif gelmiş. Izhar olur, tutulmaz. İn, eh. İn ehlekeni yallahu. İn ehlekeni yallahu. Yallahu. Hu zamirini çekmiyoruz. Allah lafzını çekiyoruz. Ve mem ma'iye. Ve memme. Sanki burada mimin üzerinde şedde varmış gibi okudum. Niçin? Çünkü nun sakinden sonra mim gelince idgamı ma'al ne olur? Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Harf birbirine katılır. Ve mem ma'iye. Artık men demiyoruz. Memme. Sanki burada mimin üzerinde şedde varmış gibi okuyoruz. Ve mem ma'iye ma'iye ev rahimene rahimene rahimene. Şu kıvrık olan mim. Üstünü var m. Rahimene. Nun çeken ne var burada? Harekesi olmayan elif var. Nunu e diye bir elif çek diyor. Ne. Rahimene. Lam elif dura var. Durma diyor. Burada durma geç diyor. Rahimene femen. Hemen geçtik. Femen ye. Nun sakinden sonra ye harfi gelince ne olur? İdgamı ma'al ne olur? Hangi harfler gelince idgam ma'al ne oluyordu? Hemen onları gösterelim.
Kur'an-ı Kerim'de idgam-ı ma'al çok geldiği için bunu iyice kavramamız gerekiyor. Tenvin. Neydi tenvin? İki üstün, iki esre, iki ötre biz tenvin diyoruz. Tenvinden sonra veya nun sakinden sonra ye, mim, nun, vav harflerinden birisi gelirse idgamı ma'al olur. Tenvin veya nun sakin, ye, mim, nun, vav harflerine uğrarsa bu harflere giydirilerek gunneli olarak, gunne genizden gelen ses demektir. Genizden gelen ses. Gunneli olarak beraber okunur ve idgam ma'al gunne olur. Bakalım, unutmayalım. Ye, mim, nun, vav. Hatta bunu yemnü demişler. Öğrenciler, Kur'an talebeleri kolay ezberlesin diye yemnü harfleri diyor. Yemnü harfleri yani ye, mim, nun, vav harfleri. İki üstünden sonra mim gelmiş. Fadlem minallahi. Nun sakinden sonra ya gelmiş. Ve men ya'mel. İki üstünden sonra ya gelmiş. Hayran yarah gibi. Burada da nun sakinden sonra ye, mim, nun, vav harflerinden ye gelmiş. Femen yuciru. Femen harfi birbirine geçiriyoruz ve gunneli okuyoruz. Femen yucirul kafirine kafirine metti tabi metti tabi min azabin elim min azabin elim. Nun sakinden sonra ayın gelmiş. Min azabin. Bakınız tutmuyoruz. Altı harften elif, ha, h, ayn, gayn, H harfinden hangisi gelmiş? Ayın gelmiş. Tutmuyoruz. Min azab, min a, min azabin elim, azabin elim. İki tenvinden sonra yani iki eseden sonra elif gelmiş. Tutmuyoruz. Min azabin elim. Bin e. Tutmuyoruz. Elimi dört elif çekiyoruz. Meddi arız. Gul. Gul. Hüve. Hüver rahmanu. Şedde geldiği zaman elif lam takısı okunmaz. Şemsi harflerdendir. Huver rahmanu. Rahmanu. Mim üstün, mimi çeken elif var. Rahmanu. Kul huver rahmanu. Amenne. Elif çeken üstün çeker var. Çekiyoruz. Asar diyorlar bunu bazı kitaplarda. Amenne.
Nunun üzerine şedde geldiği zaman nunu tutuyoruz. Mislin malunne. Ve nunu çeken harfi metten elif gelmiş. Hareketsiz elif gelmiş. Meddi tabi olur. Bir elif uzat diyor. Âmennâ. Âmennâ. Bihi. Bihi. Hi çektik bir elif. Niçin? Her zamanında önceki harfin harekesi var. Bundan dolayı. Bihi. Bir elif. Ve aleyhi. Ve a ayın ve. Ve bu da dudaklarımız ileriden geliyor. Ve. Ve aleyhi. Hi çekmedik çünkü her zaman önceki harfin harekesi yok. Cezim gelmiş. Hi çekmiyoruz. Ve aleyhi tevekkelne. Kefin şeddesi var. Tevekkelne. Cim durağı var. Duraklarda çeker olduğu için uzatarak duruyoruz. Ve aleyhi tevekkelne. Ve aleyhi tevekkelne. Fesete'lemûne. Met tabi. Fesete'lemûne. Men huve. Men hu. Nun sakinden sonra he gelmiş. Ne olur? Biraz önce gösterdik. Izhar olur. Altı harften birisi tutmuyoruz. Men huve. Huve. Fi. Metti tabi. F çeken Y var. Bir elif. Fi. Da. Dalalim mübin. Dale. Lamın üzerine üstün gelince bir elif çeker. Dalalim mübin. Lim mi? İki esiden sonra mim gelince idgam ma'lune olur. Ye, mim, nun, vav harflerinden olan ye, mim, nun, vav harflerinden birisi gelmiş tenvinden sonra. İdgam ma'lune olur. Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Limmü fi zalalim mübin mübin. Ayet sonları medde arıza oluyor. Dört elif çekiyoruz. Gul gul erraeytüm erraeytüm in esbeha. Nun sakinden sonra sat gelmiş, pardon elif gelmiş, tutmuyoruz. Izhar olur. İn esbeha. Sat kalın olduğu için es, e'den satı geçiyorum. Esbeha. İn esbeha. İn esbeha.
Kul eraeytum in esbaha mâukum. Harfi metten mimi çeken elif var. Uzatma elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede olduğu için meddi muttasıldır. 4 elif çeker. Mâ'u. Ü'nün altını gasır gelmiş. Ü'yü çekme diyor. Eğer bu gasır gelmesi çekmemiz gerekiyordu. Çünkü buraya harekesi olmayan vav konmuş yanına. Önüne. Altında gasır yazdığı zaman biz ü'yü çekmiyoruz. Mâ'ukum. Mâ'üküm. Hemen okuyup geçiyoruz. Gav, gayn. Gav, gayn. Ga, gavran. 200'den sonra F gelmiş. İhfa yapalım. Gavran femen ye'tiküm. Gavran femen ye'tiküm. İhfa yaptık. Femen ye. Nun sakinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor demiştik. Ye, mim, nun, vav. İdgam mahalli harflerinden hangisi gelmiş? Y gelmiş. Harfi birbirine geçiriyoruz ve tutuyoruz. Femen ye. Femen ye'tiküm. Ye diye vurdurduk çünkü üzerine, elifin üzerine cezim gelmiş. Ye, tikum, tikum. Mim sakinden sonra B harfi gelmiş. Hangi ihfa oluyor? Dudak ihfası oluyor. Ye'tiküm bime, küm bime tutuyoruz. Ye'tiküm bimâin. Metni muttasıldır. Harfi metni elif, semeten hemze gelmiş. Bir kelimede dört elif çekiyoruz. İmme. İki eseden sonra mim gelince de idgam malikun olur? İmme. Sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Mimin üzerinde. İmme'in. Bimâ imma'in. Bimâ imma'in. Kul eraeytum in asbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in. Sadakallahul azim. Evet. Dersimiz burada bitmiştir. Hakkınızı helal edin. Sizin kıymetli zamanlarınızı alıyorum. İnşallah faydalı oluyorumdur. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim cümlemize zihin açıkları versin. İnşallah. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.